Bayağı bir yüksek işçi kapasitem var. Bana gelip gelip maden ne zaman açılacak diye soran komşularım, arkadaşlarım, iş arkadaşlarım, köylüm hepsi bunlar bana soruyorlar. Ben de açılacağını ve bize hiçbir zararın olmayacağını dile getiriyorum. O zaman komşularım ve köylülerim bana sevinerek gidiyorlar yanımdan açılacak diye. Biz bu madenden hiçbir zarar görmüyoruz. Köyümüze bütün yardımlarda, işlerde bize kepçe olsun, iş şişesi olsun, her şeyde yardımcı oluyorlar. Köyümüzde herhangi her bir işimizde geri demiyorlar. Biz bu talepten madenin açılmasını ve çalışmasını istiyoruz. Ben 56 yaşındayım. Maden sektörü olmaydı. Bizim Kirazlı köy bağlantı, Çanakkale bağlantımız asfalt olma şansı yoktu. Maden nedeniyle asfaltımız oldu. Ulaşımımız rahatladı, gelip gitmemiz rahatladı. Daha önce daha çabuk ve öncelikle sağlık kuruluşlarına, illere ulaşmamız mümkünleşti. Bu sebepten ben açılmasından öngörüyorum. Şu anda çevremizde ve doğamızda herhangi bir zararın olacağını tahmin etmiyoruz. Olduktan sonra da ilk etapta karşı çıkacak kişiler de bizleriz.
Doğu Biga Madencilik 10 yıldan beri bölgemizde çalışıyor. İlişkilerimiz bugüne kadar çok iyi. Köyümüzden 9 kilometre yolumuz vardı. Çanakkale'ye giden o yolumuz yapıldı. Köyümüzün camisinin içerisine, kahvemize kuruluk yapıldı. Hayır yerine şeyler yapıldı. Yani çok desteğini görüyoruz madenin biz. Bu bölgede yaşayan bizleriz. Madenden yani işe ihtiyacımız var. Madenden de iş bekliyoruz yani. Çalışmasını istiyoruz.
Maden şirketinden herhangi bir şikayetimiz yok. Köylülerim de madenin çalıştığından yana. Biz o madenden de çok çok fazla fazla da yararlanıyoruz zaten. Köylülerim de yararlandı ama şu anda kapan olduğundan dolayı yaklaşık bir senedir falan kimse bir yararlanamıyor ama maden açılsa köyce köylü biz bu işten yararlanacağız. Açılmasını da bekliyoruz ama işte nedense bir şekilde de açılamıyor. En kısa zamanda inşallah açılır da köylüler de bir topak ekmek yer. Ha bu maden sahası çalışırsa bize ne zarar verir? İşte siyanür zehirler diyorlar. Ne zehirlemesi ya? Siyanür insan mı zehirliyor? Orada bu Uşak'taki insanlar zehirleniyor mu? Maden çalışıyor da. Yani atıyorum bu tip şeylerle insanların beynini çelmeye çalışıyorlar. Biz bunlara inanmıyoruz. Biz bu madenin çalıştığından yanayız. İnsanlar atıyorum şu anda sabırsızlıkla bu madenin çalışmasını bekliyor. Ama daha şu anda hala madenden yana hiçbir şeye de ulaşmış değiliz. İşte şu gün açılacak, bugün açılacak bir bilgiye ulaşmış değiliz. İnşallah en kısa günde açılır. Bu vatandaş da buradan bir topak ekmek yer. Yerin altında duran madenin kime faydası var? Vatandaşa faydası olsun.
Yani oradaki o maden çıksa insanlar da yararlanacak. Devlet de bizler de bu madenden. Zaten yani madeni hiç çıkarmadan adam bizi yararlandık. İnşallah çıkardığına daha çok yararlanırız. Asfaltımız yapılır da bak köylerimizin yollarıdır, taşlarıdır. Eksik devlet hepsine eremiyor. Ama biz şimdi bu maden burada çalışsa biz bunların hepsine de yetişeceğiz. Bu madenden genel olarak hepimiz yararlanacağız. Madende çalışan arkadaşlar şu anda 20-25 kişi kendi köyümden çalışan insanım vardı. İşten çıkartıldı. Şu anda insanlar hepsi işe muhtaç. Yani şu anda çok zorlanıyorlar. Ben onlara hatta şeyden yardım çıkartıveriyorum. Sosyal dayanışmadan. Yok adamın ekmek alacak parası yok. Yani öyle bir bura kırsal bölge, öyle çok burada ulu boylu şey yok. Kiminin hayvanı olanla hadi 3-5 bir şey yapıyor ama hayvanı olmayan, hiçbir şeysi olmayan insanlar var. Kiminin 200-300 dadaları var. Hiç bir tek geliri yok. Bu adamlar ne yapacak? Buradan işte 3-5 kuruş bir madenden gelir elde edecek, çoluğuna çocuğuna bakacak. Yani bu tipte biz madenin hemen açılmasını acil bekliyoruz da inşallah çok kısa günlerde açılır diye de umut ediyoruz.
Maden çevreye çok zarar vermedikten sonra biz madene karşı değiliz. Çalışırsa bizim çevre köylerimiz, bizim köylerimiz, gençler için bir iş sahası açılacak. Bunun için belki bize faydalı olur. Burslar, efendim işte köy kahvelerimizden bazı yaptığımız binalara tuğla yardımı, efendim işte ne bileyim imam evi yaptık, yeni imam evine çerçeve yaptılar. İstediğimiz zaman her türlü yardımı yapıyorlar yani. Bu yardımlardan da yani köylü de memnun, biz de memnunuz. Yani bunu inkar edecek halimiz yok.
Maden açılırsa işte burada köyümüz yararlanacak. Çanakkale yararlanacak, kazanacak. Ülkemiz kazanacak. Herkes yani kazanacak, yararlanacak bu şeylerden. Yani biz onu açılmasını istiyoruz. Açılmasını istiyoruz. Hani bir an önce açılsa bizim için iyi olur. Köyden çalışacak insanlar var. İşte bekliyoruz. Bekliyorlar. İnsanlar, çalışacak insanlar bekliyorlar.
Köyümüzün içerisinde üzerinde bir altın zeybeklik göleti yapıldı. Bu yaklaşık bu su buradan çay akıp geçiyordu. Biz de burada susuzluk çekiyorduk. Bu gölet buraya oldu. Şimdilik çok memnunuz. Bu çay burada bize su veriyor. Efendim şimdi kapalı sistem nasip olursa Nisan-Mayıs ayı gibi burada kapalı sistem çalışmaları da olacak. Köyümüze içme suyu olarak da verildi. Köyümüz mağduriyet yaşıyordu çok. Ömrümüz dağlarda çapa kürek, angaryelen su aramakla geçmişti. Ama şimdi bol bir suyumuz oluştu. Biz de bundan çok memnunuz. Burası da gördüğümüz pırnalık, çorak, taşlık bir araziydi. Buradan da göletin taşı alındı. Burası da ondan sonra ıslah çalışması oldu. Burayı da çam fıstığı Ceviz, Chetner cevizi aşlandı. İnşallah kapalı sistem gelince de şimdi hattı çekilip bunlar da köye bir gelir kaynağı olacağına çok inanıyoruz yani. Okullar bu virüs belasından okul öğrencileri bundan mağduriyet yaşıyordu. Öğrencilere internet, tablet dağıttılar. Çocuklarımız bunlardan faydalandı. Burs paraları ödendi. Yani maddi manevi bizlere çok büyük katkı sunuyorlar efendim.
Şu anda insanlar soruyorlar çalışmak için, iş için vesaire için soruyorlar. Gerçekten yöre halkı mağdur oldu iş durunca kadar. En azından 20-30 kişi köyümüzden çalışan insanlar vardı. Şu anda yani iş arıyorlar, iş de yok bu pandemi nedeniyle falan. Gerçekten bu yörede bu madenin çalışmasını canı gönülden istiyoruz. Köyümüzde de bir takım destekler vesaireler sağlanıyordu bu konuda. Ama madenin durması sebebiyle tabii bu tür yardımlar da durdu. Çalışması lazım ve insanlar iş diyorlar, hizmet diyorlar.